İstanbul Fuar Merkezi'nde ikinci günündeyiz. Bugün sabah yine sevdiğimiz arkadaşları ziyarete geldik. Ve en önemlisi otobüs karavanımız için uydu anteni. Tabii ki ilk tercih ettiğimiz firma, partner firmamız olan Setcom Mobil Uydu Sistemleri. Standlarını gezeceğiz. Sonra arabamız için uydu bakacağız. Setcom Mobil Uydu Sistemlerinde birçok e, otobüsler, karavanlar, tekneler için e, seçenekler var. E, afişlerinde gördüğümüz üzere karavan bölümü, V I P araçlar, yatlar, e, otobüs sistemlerinde kullanılan U S B'leri, farklı farklı U S B seçenekleri mevcut. Hepsi H D yayın veren uydular. S D C iki yüz yirmi dört genellikle yirmi iki santim olmasından dolayı en çok karavanlarda kullandığımız bir model. Setcom'un e, hali hazırda otobüsler için kullandığı sistemi karavanlar için de, e, uyguladığı bir cihazı gördük. Evet, fuardaki yeniliklerin başında, e, şu cihaz gelmekte. Bu cihaz nedir? Bu cihaz bir antenden dört farklı monitöre görüntü vermek için dörtlü H D M I çıkışı yapılmış. Evet, gayet kullanışlı, güzel bir ürün. Bir antende dört tane monitöre hükmedebiliyorsunuz. Tanıdık, genellikle gösterdiğim gibi yirmi iki santimlik, e, uyduyu karavanlarda basıklığından dolayı kullanmayı tercih ediyoruz. Fakat başka antenleri var. İki çıkışlı, üç çıkışlı ve dört çıkışlı olarak antenin üzerinden direkt olan çıkışları var. Ve hepsine farklı receiver'la kontrol edebiliyorsunuz. Bir televizyonda A T V seyredebilirken bir tarafta B T V, öbür tarafta C T V'de seyredebiliyorsunuz. Şimdi görsel olarak görebiliriz. Bu arada Setcom uydunun receiver modülü şudur. Güzel ufak bir cihaz. Aslında Setcom uydunun en güzel uydularından bir tanesi. Eksiği aracın üzerinde biraz yüksek durması. Fakat gözüme kestirdim uydu bu. Otobüsün İzmir'in üzerinde olması gereken antenin bu olduğu düşüncesindeyim. Ee, bu uydunun çanak çapı diğer uydulardan biraz daha büyük olduğu için, ee, maçları beIN Sport'u izlerken en çok tercih edilen uydu.
Çanak çapından dolayı sinyal gücü daha fazla olmaktadır. Yine burada yirmi iki santimin üzerinde yirmi dört santim elips oval anten modelleri mevcut. Setcom mobil uydunun pazarlamacısı Ergün Bey'le konuşmak istiyoruz ama tabii Ergün Bey'in de başı şu an kalabalık. Biraz onu bekleyelim. Setcom mobil uydu sistemlerinden Ergün abinin yanına geldik. Standında ziyaretteyiz. Ee, karavanlarda en çok kullandığımız uyduların özelliklerini e, bizlere kendi ağzıyla anlatsın. Teknik özelliklerinden bahsetsin. Ondan sonra da kendi otobüsümüz için seçeceğimiz uyduyla alakalı da bilgi vereceğiz. Evet Ergün abi, şimdi karavanlarda en çok kullandığımız model.
En çok kullandığımız model S T C iki yüz yirmi iki modelimiz. Şu anda Türkiye çapında dört yüz elli kanal hareket halinde, seyir halinde çeken uydumuz. Kendisi multi otomatik olarak çalışır. on iki yirmi dört voltla çalışır. Ulti modeli dediğimiz özellik var. iki yıl garantili, yüzde yüz yerli.
Evet. Herhangi bir problemde teknik destek ve dire, evet, satış destek, her şey Ergün abimde.
Satış desteği direkt.
Allah razı olsun. Yıllardan beri e, bizim kahrımızı çok çekiyor. E, uydunun bir de açık versiyonunu gösterelim. Bunun üzerinde teknik inceleme gelecek olursak.
Bu gördüğümüz model S T C üç yüz otuz sekiz model. Kendisi dört çıkışlı olup burada dört tane çıkışımız var. Herhangi bir büyük otobüslerde Mehmet arkadaşımızın büyük otobüs yapacakmış. Kendisine bunu önerdik. Büyük otobüs olduğu için üç tane televizyon koyacağını söyledi. Biz de üç tane ayrı ayrı yerde seyretmesi için bunu tavsiye ettik. Kendisi de değerlendirmeye aldı ve şu gördüğümüz, karşıdaki gördüğümüz modeli e, yeni otobüsüne hayırlı olmasını söylüyoruz.
Evet. Evet, otobüs karavanımız için
E, bu modelimizi seçtik.
alıyoruz. Bu artık bizim.
Artık hayırlı olsun diyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim abi.
Herkese selam, saygı.
Mobil uydu sistemleri Setcom.